Basiskele Belediyesi 2024 yılı Mayıs ayı başıncı olan toplantısı birinci birleşimine, birinci oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Açılışımı yoklamamız tamam. Bir önceki birleşime ait karar tutanağının üyelere dağıtılmış olduğunu ve kabulünü aylarınıza arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerimize geçmeden önce <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi grubunun <clears throat> önergelerini okuyalım.
Başkan, önergeleri okumadan evvel bir şey rica etmek istiyorum. Üç tane önergemiz var. Üç önergemizin de gündeme alınarak ilgili komisyonlara havalesini ben rica edeceğim şimdiden.
Önce bir okuyalım.
Ben baştan söyleyeyim, dileğimi.
Bakalım, önce bir okuyalım.
Peki, teşekkür ederim.
Nedir ona göre bakalım. Belki gerek kalmaz gündeme alınmasına. Direkt geçeriz belki yani.
Türkiye Cumhuriyeti Basiskele Belediye Meclis Başkanlık Divanı'na konu Bağdat ve Ayazma Cadde planlarına ilişkin kentte turizm ve sosyal yaşantı alanında büyük değer katacağını düşündüğümüz ve kentin en güzel manzaralarına ev sahipliği yapan Bahçecik Ayazma Caddesi ve Döngel Bağdat Caddesi'nin vatandaşlarımızın rahatça kullanabileceği bisiklet ve güvenli yaya yollarına kavuşturulması için çalışma yapılmasını talep etmekteyiz.
Güzel bir talep. Değerlendiriyoruz. Zaten şu anda Büyükşehir Belediyesi ile beraber beyannamemizde de var. Bu sene yapmayı planladığımız öncelikli işlerimizden bir tanesi. Bu caddelerin birçoğu Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda yenilenecek caddeler var. Zaten şu anda sahille Barbaros arasında bu bölgede aşağıda Yeşilyurt Barbaros bir planlama yaptık. Arkadaşlarımız Ebru Hanım burada mı? Kadir Bey, Ebru Hanım o planlama ve çalışmayla ilgili muhalefet meclis üyelerimize bir bilgi paylaşımı yapsın. O bana haritalar, yollar çizilmişti ya. Onları planlamayla, bisiklet yollarıyla ilgili bir çalışmamızı muhalefet meclis üyelerimize paylaşsın. Tamam. Ebru'nun bana anlattığı şeyler vardı ya. Evet. Aldık işte gündeme, cevabını verdik ya. Çalışmamızı. Komisyonluk bir şey yok. Bu fen işleri binönünün çalışacağı bir şey. Plan, bütçe falan bu bütçeyle. Komisyonla alakası yok konunun ya. Plan bütçenin veya imar komisyonu konusu değil.
Hangi komisyon alacağız abi?
Tamam.
Komisyonluk.
Komisyonluk bir konu değil. Evet.
Yolsa yol var, yol var planlarda var ya da yoktur şurada. Yani yoksa olmayan
Bir planlamamız var. Önerilerinizi orada ilgili arkadaşlar size bilgi versinler.
varsa şey yapalım.
Tamam mı? Bizi size bir hem görsellerini hem bir isterseniz vakit ayırırsa sunumlarını yaparlar. O açıdan sonra önerilerinizi de orada söylersiniz. Onlar onları eti kemiğe büründürür. Bize getirirler inşallah.
Zaten söylemeye çalıştığım şey de o, belki hani eklenmesi gereken öneriler olabilir, o yüzden.
Yani komisyonun konusu değil. Tamam.
Teşekkür ederiz.
TSE standartlarına uygun olmayan tabelalar. Bilindiği üzere TSE standardından TS 13813 standart numaralı kurum ve kuruluşlarda kullanılan tabelalar ile ilgili kurallara göre iş yerlerinde kullanılacak tabelalarda Türkçe kelime kullanımının esas alındığı belirtilmekte, yabancı dilde bir ifade kullanılmasının gerekmesi halinde ise bu ifadelerin Türkçe ifadelerin %25'ini geçmeyecek büyüklükte puntolarla yazılması gerektiği, kullanılacak tabela ebatlarının binanın büyüklüğüyle orantılı, binanın mimari özelliklerine uygun nitelikte ve iklim standartlarına dayanıklı malzemelerden yapılması gerektiği, ışıklı ya da ışıksız kullanımının mümkün olabileceği hususlarına değinilmekte olup, bu kapsamda ülkemizde çeşitli yasalar statüler ile yasayan yabancılar tarafından işletilen iş yerlerinin yukarıda belirtilen kural ve esaslarına uygun hareket etmeleri açıkça belirtilmiştir. Buna göre yapmış olduğum araştırmalar ve vatandaşlardan gelen taleplere göre ilçemiz sınırları içerisinde kanun ve yönetmeliklere aykırı özellikle Arapça tabelalar bir hayli fazladır. Ülke genelinde birçok il ve ilçede bu tabelalar kaldırılmaktadır. Sevginin iskelesinde yaşayan birçok vatandaşımızın bu konudan rahatsız olduğu ve tepki gösterdiği, keyfi nedenlerle gerçekleştirilen bu uygulamaların önüne geçmesini ve idari yaptırım uygulanmasını arz ve talep ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Burada da kanun ve yönetmeliklerle olan çerçevede size bir yazılı cevap verelim. Ama burada İngilizce tabelalarla ilgili de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur umarım. Yabancı markalarla ilgili.
Arkadaşım söz alacak bu konuyla ilgili.
Evet.
Bir saniye.
Resimlerde de var başkanım. Sadece Arapça tabela değil, İngilizce tabelalar da var.
Tamam. Tamam.
Bunların resimleri çektik. Olmadı size bunları göndeririz.
Tamam. Onları Halit Bey'e verin. Zabıtadan sorumlu başkan yardımcımıza. Biz de ilgili mevzuat çerçevesinde çalışmamızı sizlere yazı olarak cevap verelim. Başka var mıydı? Üçüncü bir önerge daha mı vardı? Evet.
Evet.
Bakalım.
Basiskele Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü kurulması. Veterinerlik İşleri Müdürlüğü kurularak Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde yürütülmekte olan veterinerlik hizmetleri işlerinin kurulacak müdürlüğe devredilmesi konusunun görüşülmek üzere gündeme alınarak ilgili komisyona havale edilmesini arz ve talep ederiz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Konuyla ilgili Samet arkadaşımız söz almak ister.
Buyurun Samet Bey.
Yok, buradan konuşabilirim. Geçtiğimiz hafta valilik yazısıyla da tekrar ilimiz gündemine gelen bir konu var. Halk sağlığı ve toplum huzuru açısından ilçe belediyelerine veterinerlik hizmetleri konusunda büyük bir görev düşüyor. Büyükşehir'in ve valilik imkanların Özellikle yerel uygulamalarda her zaman yeterli olamadığını görüyoruz. Şu an için ilçemizde proteo ile yürütülen hizmetler yeterli görünse de artan nüfus ve kırsal alanların şehirleşmesi, coğrafi konumumuzdaki zorluklar en riskli bölgelerden biri haline getiriyor bizi. Bu sorunu şu an Bahçecik ve Yeniköy sakinleri fazlasıyla yaşamaya başladılar. Bizim bugünden geleceğe hazırlanmamız, kısırlaştırma ve kontrol faaliyetlerine hız vermemiz gerekli. Bu duruma gözlerini kapamamız, kontrolü kaybetmemiz halinde bir vatandaşımızın zarar görmesi, sonucu daha marjinal önlemler almak zorunda kalacağız ve ihmalkar bir belediye imajı çizmiş de olacağız bir yandan. Temizlik işleri altında hizmet veren veterinerlik hizmetlerimiz ayrı bir müdürlük ile tüm eforunu kendi uzmanlığına ayırmalı, halk sağlığı ve huzuru için ihtiyaç duydukları tüm imkanlar sağlanmalıdır. Zira zarar görecek bir çocuğun veya ihmalimiz sonucu zarar görecek bir canlının vebalini kaldırabilecek hiçbir maddi karşılık yoktur. Teşekkür ederim.
Evet Samet Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bana da söz hakkı, benim de çok gayret ettiğim ama sonuç almakta zorlandığımız bir konu. Takdir edersiniz ki sizler de ziyaret ettiniz geçtiğimiz hafta. Kocaeli'nin Büyükşehir Belediyesi ile beraber en modern, en çok tıbbi ekipmana ve donanıma sahip sokak hayvanları rehabilitasyon merkezini işletmekten de gerçekten keyif alıyoruz. Oraya ciddi bir kaynak ayırıyoruz. Ciddi bir çalışmamız var orada. Biz tabii bunu tek başımıza olmayan, kentte, komşu, hatta ülkede bütüncül bir mücadele edilmesi gereken bir olay. Türkiye'de çok büyük sorun. Mesela biz burada ne kadar mücadele etsek de aynı hassasiyeti, mesela İzmit Belediyesi'nin böyle bir hayvan rehabilitasyon merkezi yok. Aynı hassasiyeti orası göstermediğinde birbirine yakın yerlerde buralarda geçişler çok kolay olabiliyor. Dolayısıyla herkesin bu hassasiyeti göstermesi gerekiyor. Bunun için biz şu anda Kocaeli'de hayvanseverlerin de takdir ettiği en başarılı modellerden birini uyguluyoruz. Ameliyathanesi, iki veteriner hekimi, teknisyeni ile birlikte bu çalışmadan da ciddi sonuçlar aldık. Almaya devam ediyoruz. Ama valiliğimizin geçen hafta yayınladığı şey biraz yanlış anlaşıldı. Sanki bütün sokaklarını, sokak köpeklerini bir anda toplayıp onlara tabiri caizse uyutulacakmış gibi bir algı oluştu. O haberin işte bazı tartışmalar var Türkiye'de. Bir anda bir tartışma, hatta benim bununla ilgili de o günde bir açıklamam var. Yani boğmayın konuyu. Böyle bir konumuz var. Herkes kendi tarafından konuyu boğuyor. Bakıyorum, bir baktım şöyle Vali Bey'e yapılan tepkilerden. O değil, o değil. Hayvanseverler işi boğuyor. Oradan sevmeyenler başka bir şey söylüyor. İş boğuluyor. Doğru noktadan, mecrasından mesele çıkmış ve ben bu yönde de bir paylaşım yaptım. Bilmem fark edebildiniz mi? Mecrasından mesele çıkıyor.
Dolayısıyla bizim onun mecrasında tartışmamız lazım. Böyle bir problemimiz var. Vali Bey'in açıklamasındaki ilgili madde şunu söylüyor. Zararlı ırklar var. İşte bildiğimiz insan bizzat işte Doberman falan diyorlar ya, bunların ırkların ismi. Bunun gibileri toplayıp belli bir süre sahiplendirip uğraşmak, sahiplendirilemiyorsa da gereğini yapmakla ilgili. Bu çok zararlı bildiğimiz ırklar. Ama normal bir de sokak köpekleri var. Bunlara bunu yapmamız kanun bunu müsaade etmiyor mesela. O toplamayı ve onları uyutmayı müsaade etmiyor. Orada yanlış bir mecraya gidiyor. Bu meseleyi Türkiye'de doğru bir mecrada tartışamıyoruz mesela. Bu çok sıkıntılı bir konu. Ben o günde herkesi doğru mecrada tartışmaya, bu problemi kabul etmeye ve dünyadaki modern uygulamalarda olduğu gibi çözümüne öncelikle bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Veterinerlik Hizmetleri Müdürlüğü'ne gelince tabii böyle bir yapıyı yapan muhtemelen takdir edersin ki buna düşünmüştür. Fakat şu anda bizim Basiskele Belediyesi ile ilgili her dönem olduğu gibi geçen dönemde başında yapmıştık. Şu anda biz arkadaşlarımızla hem bu yeni önümüzdeki 5 yılı planlayan toplantılar hem 5 yıl içerisindeki kurumsal dönüşümle ilgili bir çalışma içerisindeyiz. Müsaade ederseniz o çalışmanın içerisinde tartıştığımız başlıklardan bir tanesi de bu. Başka müdürlüklerimizin kurulması, birleştirilmesi vesaire. Bir takım çalışmayı dün işte İnsan Kaynakları Müdürlüğümüzle, ilgili müdürlükler arkadaşlarla, başkan yardımcılarımızla her gün toplantılar yapıp yeni bir kurumsal çalışma içerisinde zaten onlar meclisin konusudur. Gerektiğinde birkaç müdürlük, görev dağılımı, bağlantılar, onların hepsiyle ilgili bir yeniden kurumsal bir yapılanma çalışması içerisindeyiz. Orada bunun içinde değerlendirilecek bir çalışma olarak biraz zaman vermenizi şimdilik bir gündem olmasını rica ediyoruz sizlerden. Teşekkür ederim anlayışınız için. Evet, müsaade ederseniz söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa
Bir arkadaşımız daha söz almak istiyor ama gündem dışı konuşacak.
buyurun.
Gündemlerden sonra.
Ya buyurun alın, gündemi toparlayıp çünkü zaten bugün havaleler var. Oradan söyle Hüseyin, yani orada.
Kürsüden konuşmasını rica edeceğim.
Buyurun.
Hüseyin Bayram. Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli Basiskele hemşehrilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle belediye işçilerimizin geçmiş 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Bugün gündem dışı bir konu hakkında belediye işçilerimiz için söz almış bulunmaktayım. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra belediye işçilerimizde siyasi tercihlerin sonucu olarak görevlendirmeler, yer değişikliği yapıldığı yönünde duyumlar alıyoruz. Karşınızda bir işçi çocuğu, işçi bir meclis üyesi olarak bulunuyorum. Bu ülkede en zor meslek nedir, ne olmak zordur derlerse işçi olmak derim.
Bugün hayatın her alanında bizi görürsünüz. Bugün bu mecliste, belediyenin salonlarında, sokaklarda, parklarda, direksiyon başında, kamyonun arkasında, fabrikalarda, madenlerde, hayatın her alanında bizleri görürsünüz. Biz olmazsak sokaklar temizlenmez. Biz olmazsak üretim olmaz, hizmet olmaz, biz olmazsak güzel işler olmaz. Bu ülkede işçi olmak en zor şeydir dedim. Hatta Bayiskele'de işçi olmak belki de en zor şey olabilir. Anayasanın vermiş olduğu seçme ve seçilme hakkını kullanan işçiler belediyemiz tarafından cezalandırıldığı, sürgün edildiği yolunda iddialar var. Seçimin hemen sonrasında belediye işçilerinin toplu bir şekilde yerlerinin değiştirildiği yönündeki iddialar kabul edilemez. Böyle bir uygulama varsa bunun durdurulması, yerleri değiştirilen işçilerin talep doğrultusunda eski yerlerine, çalışma yerlerine dönmeleri konusunda adım atmanızı bekliyorum. Bu iddialar sadece anayasal hakları kullandıkları için böyle bir uygulama yapılıyorsa şu noktaya dikkatinizi çekmek isterim. Belediye işçilerinin çoğu, aralarında şahsen tanıdıklarım da olduğu için söylüyorum, AK Parti davasına inanmış, Sayın Cumhurbaşkanımızın peşinden giderek davasını gütmüş kişiler bunlar. Büyükşehir'de ve meclis üyeliğinde tercihlerini AK Parti'den yana kullanmış insanlar. Gönül belediyeciliği olarak göreve gelip gönüller kazanılmadıysa yerinizde olsam bir öz eleştiri yapmanın faydalı olacağı kanaatindeyim. Sevgisiz gönül kazanılmaz. Ülkece ekonomik olarak zor günler geçirdiğimiz bu günlerde insanlarımız yeterince mutsuzken üstüne üstlük iş yerlerinde huzurlarının kaçırılması, mutsuz edilmesini doğru bulmuyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partili işçi bir meclis üyesi olarak bütün belediye işçilerinin haklarını savunacağıma şahsım ve grubum adına söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiç kimsenin kimliğine, partisine, tercihlerine bakmaksızın haksızlığa uğrayan bütün emekçi kardeşlerimizin yanındayız. Bu duygu ve düşüncelerle bu bitmeyen kavgadır, sürer gider. Bütün emekçi kardeşlerimizin yanındayız. Başkanlık makamından bu iddialar için belediyemize seçimlerden sonra değişiklik olduysa kaç kişinin görev yerinin değiştirildiği, hangi kurumlar arasında geçişlerin olduğunu bizlere yazılı olarak bildirmesini arz ve talep ediyorum. Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Evet. Bitti mi? Teşekkür ediyorum. Şimdi Hüseyin Bey, sen şimdi yanlış belediyede herhalde şey yapıyorsun. Mesela ben dün bir haber okudum. Üsküdar'da 71 kişiyi işten atmışlar. Şimdi orada biraz işçi hakkını daha da sürekli basında okuyoruz. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni kazandığı belediyelerde nasıl işçi kıyımı olduğunu basında görüyoruz. Oralara bir dikkat etmende fayda var. Tamam mı? İkincisi, bunlar senin de dediğin gibi şeyde iddia. Tamam mı? Senin de dediğin gibi iddia. Ayrıca her zaman 700'e yakın insanın çalıştığı yerde, tamam mı? Rotasyonlar olur. Bunlar idari tasarruflardır.
İdari tasarruflar da aslında meclisin konusu değildir. Bunlarla ilgili samimi bilgiler almak istersen biliyorsun ben seni severim. Her zaman da sana kapım açık. Samimi bilgileri ve tespitleri bütün şeffaflığıyla seninle paylaşırım. Ama burada tabii meclis üyesisin. Yeni dönemde görev aldın. Toplumda bazı duyduğun şeyleri belki kendini aydınlatmak ve toplumla paylaşmak istiyorsun. Onu anlıyorum ama benim sana bir başkanın, arkadaşın, kardeşin ne olarak kabul ediyorsan tavsiyem bu konudaki idari tasarruflarda birbirimizle, bizimle daha güzel iletişim kurman ve oradan doğru bilgileri alman da tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Ve müsaadenizle kifayeti müzakere olduğunu düşünüyorum. Gündeme geçelim. Gündemimizde 5 madde var. Bunların İmar Şehircilik Komisyon 1, 2, 3. maddeler İmar ve Şehircilik Komisyonu'nun maddeleri. Ben onları komisyona havale ederim. 1 ve 2. madde, 3. maddelerin ilgili komisyona, İmar Komisyonu havalesini oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4. ve 5. maddelerimiz ise yine Plan Bütçe Komisyonu'nu ilgilendiren konular. Plan Bütçe Komisyonu'nda havalelerini oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler teşekkür ediyorum. Toplantı gündemimiz böylelikle bitmiş ama salı günü, değil mi? Salıya denk geliyor değil mi Tayfun Bey? Kesin hesap için toplanmamız gerekiyor. Bu ayki gündemimiz kesin hesabı 5. maddede Plan Bütçe Komisyonu'na havale ettik. Onlar kesin hesabı değerlendirip bir rapor hazırlayacaklar ve hazırlanan bu raporun temelinde kesin hesabımızı salı günü yapacağımız toplantıda değerlendireceğiz. Salı günü, önümüzdeki salı günü yani nedir? Bugün 14 Mayıs Salı saat 15'te toplanmayı, bu Haziran ya 14 benim önümde 14 Mayıs Salı saat 15'te toplanmak üzere meclisi oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Adil Fırıncı, Mustafa Gürsoy meclis üyelerimizin izinli sayılmalarını oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Haziran ayı toplantısında belirleyelim. Haziran ayı Salı günü 4 Haziran Salı günü 15'te meclisimizin Haziran ayı toplantısı yapılmasında oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.